Felsefe hayatımızda bütün bu soruların cevabını zaten veren yegane tek düşünce birimi, merkezi, üsttür.
Çiftlerin yatak odalarında felsefeyi kullanabilecekleri iddiasındasınız.
Hı hı. Çiftlerimizden birisinin felsefe bildiğini, diğerinin felsefe bilmediğini farz edelim. Dört duvar içerisinde bir de ne vardır? Eşyalar vardır. Ve iki birey. İki birey ne olmadan olmaz? Düşünce olmadan olmaz. Birisinde felsefe düşünce var, diğerinde yok. Bakın zaten çelişki, sıkıntı buradan başlıyor. Neden? Anlaşamamazlık, iletişimsizlik, ne istediğini bilememe, ne vereceğini bilememe. Bunların hepsi sıkıntı. Bütün bu sıkıntıların ortadan kalkması için felsefe bilmekten geçer. Felsefe bilmemekten değil, iki çiftin de felsefe bilmesi. Çünkü bu bize sağlıklı gelecekteki nesilleri ortaya koyacak olan genleri ortaya çıkaracaktır. Felsefe bilen bireylerin çocukları da felsefe bilir.
Biraz kafam karıştı. Daha net örnekle anlatabilir misin?
Tabii tabii diyelim ki bir kadın ve bir erkek tam ilişki sırasında bu töz kavramını inceleyecek olursak, tözün burada eğer devreye girmediği yerde antitöz olur. Bütün bu sistem içerisinde olmayan şey de sentez olur. Bu sistemimizin birçoğunda sentez ilişkiler vardır. Yok mudur? Vardır.
Vardır.
Evet.
Peki.